Evet, maçtan önce Ali'yi görüyorsunuz. Evet. Ali'nin görüntüsü. Ömer bak futbolcu çek bakayım. Kerim'den akustik hareketler. <laughs> Nereden çekeyim? Yılmaz atıyor, evet Yusuf. Yusuf kaleciyle karşı karşıya Yusuf. Hadi be. Kerim son anda. Yılmaz gelişi güzel vurdu. Evet, Volkan. Top Volkan'da, İlhan aldı. İlhan. İlhan. İlhan bir çalım. İlhan'dan ikinci çalım. Evet, çok güzel. İlhan ilerliyor. Şöyle İlhan. İlhan vuramadı. İlhan. Üçüncü kez İlhan. Rövaşata çok güzel. İlhan'ın golü. Üçüncü gol. İlhan çok güzel. İlhan'dan ikinci muhteşem bir gol geldi sevgili seyirciler. Volkan ilerliyor. Volkan. Evet. Evet, Emrullah. Evet, Volkan. Volkan. Volkan oynuyor. Volkan kaleci Emrah çok güçlü. Volkan gidiyor. Yılmaz iyi top aldı. Evet, Yusuf. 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 Evet, Yılmaz vurdu. Emrah. Evet, Yusuf. Evet, Ali. Ali hızlı bir şekilde gidiyor. Ali Emrah aldı. Vedat. Vedat, Volkan. Volkan. Evet, Bahadır. Gol. İlhan. İlhan. İlhan'dan güzel çalım. Evet. Seyirci yaptı. Ömer gidiyor.
Американская фирма Transceptor Technology приступила к производству компьютеров «Персональный спутник». Спутник.
Offside yok. Ya. Evet, bir gol daha geldi. Bir gol daha geldi. Bahadır'dan. Yine Volkan Volkan. Emrullah güzel güzel. Kaleci açtı. Kerim. Evet. Güzel bir Evet. Bravo. Emrullah. Evet. Volkan'dan güzel çalım. Volkan. Evet, Emrullah'tan maç yorumlarını alıyoruz sevgili seyirciler. Emrullah, maç nasıl geçti?
Arkadaşlarımdan istediğim pasları alamadım. Pozisyon bulduk ama çok kaçırdık. Daha çok topla buluşsaydım daha farklı sonuç alabilirdim. Ama yendiğimiz için bu taraftara armağan ediyorum.
Emrullah'ın yorumlarını dinlediniz. Evet. Evet Yılmaz, maçtan sonraki yorumlarını alalım.
Çok yorulduk, çok mücadele ettik.
Evet. Bu kadar mı?
Yetmez mi?
Haysiyetsiz şerefsiz. <laughs> Niye
Abi çok koştuk, çok mücadele ettik.
Doğru söylüyor.
Ama maç ortada geçti. Berabere yendik.
Yendiler. Maç sonrası yorumlarını alalım.
Yorulduk çok. Güzel maçtı.
Güzel maçtı. Evet Kerim.
Bütün arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Takımım çok güzeldi.
Sonucunda yorumlarını alalım.
Güzeldi. Bol gollü.
Güzel bir maçtı.
Saydın mı golleri?
Saymadım. Goller güzeldi. Senin gollerin de güzeldi. Emrullah. Emrullah yazıyor 43 numara.
Çek lan. Ali yalan söylüyor. Zoom yapıp bakacağım. En sonunda öpücük kondu. Gel gel.
Evet, bugün tarihi skor olarak 2-0 ama 20'den sonrasını sayamadım.
<laughs>
6'sını ben attım, bilmiyorum artık.
Emrullah.
Onu benim, onu benim.
Hadi coşun hadi. Ktef, ktef, metal. Eleman sen ne demek istersin?
Güzeldi.
Güzeldi. <laughs> Bu kadar. Güzeldi.
Sadece güzeldi.
Sadece güzeldi.
Başka bir şey yok.
Beautiful. Çok güzeldi. Very good. Çok iyiydi.
Şu arkadaş kalenin 4'te 3'ünü kaplayıp 1/3'ünden gol yemeyi başaran tek kaleci.
<laughs>
Vedat'ı çek, Vedat ağlıyor. Koş. Koş, koş, koş ağlıyor, koş.
Sana Yılmaz öküz.
Ağlıyor.
Yılmaz tam bir mal. Ben böyle bir mal ömrümde gördüm.
Sen malsın lan.
Vallahi malsın billahi mal. Kafa önde.
Sayalım. Manisalı Serhat. Allah'ın karısı baksana. Manisalı Serhat. Ankaralı Kerim. Neri? Turgutlulu Ali. Manisalı Volkan. Trabzonlu Yılmaz. Tokatlı Samet. Ordulu Yusuf. Çorumlu Hapşuran Bahadır. Kardeş. Ergin. Nereli? Samsunlu Ergin. Amasya olsun abi. Kardeşim sen nereliydin la? İstanbullu muydun? He. Çankırı. Düzceli Kadir. Emrullah. Tavşanlı. Kütahya Tavşanlı'dan. Verdi. Ulan son 2 dakika ona göre.
Herkese selamlar.
Metal 4. Metal 4. <laughs> Parayı vermedim. Oğlum kameramanlık yapıyoruz beleş.
Evet, Volkan. Top Volkan'da, İlhan aldı. İlhan, İlhan, İlhan bir çalım. İlhan'dan ikinci çalım. Evet, çok güzel. İlhan ilerliyor. Kadir, İlhan, İlhan vuramadı. İlhan. Üçüncü kez İlhan ve o dışarıda çok güzel. İlhan'ın golü 3-2 durum. İlhan çok güzel. İlhan'dan ikinci muhteşem bir gol geldi sevgili seyirciler.
And them good old boys were drinking whiskey and rye, singing, "This'll be the day that I die. This'll be the day that I die."